Başlıyoruz abi. Hazırız. Tüm gücümüzle basıyoruz, geçiyoruz.
Turnuva hakkındaki beklentilerin neler koç?
Abi BERLİN'E gitmeyi yüzde yüz garantiledim ben içimde. Ama onlara o kadar şey yapmıyorum, heveslendirmiyorum. Ama onlar da gidecek, inanıyorum yani. İnanıyoruz abi.
Türkiye elemesinden sonra şampiyon olduğumuzda, ilk yenildikten sonra lower'dan çıkıp şampiyon olduğumuzda beklediğim bir şeydi, tahmin ettiğim bir şeydi. Tam da böyle olmasını bekliyordum.
Takım ilk kurulduğundan beri herkes hem takımdan hem kadrodan çok mutlu. O sebeple hiç ego savaşına girilmedi. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Umarım da karşılaşmayız.
Ee, iyi bir turnuva geçirdik. Ee, Türkiye şampiyonluğu beklediğimiz zaten bunun için kuruldu takım.
Bizde beklentiler hep yüksekti. Turnuva takım kurulurken Türkiye şampiyonu olacağımızı biliyorduk zaten. Onun dışında BERLİN'E gideceğimizi de biliyorduk. Takım zaten BERLİN'E gitmek için kuruldu.
Bu takım süper takım olarak kuruldu. Oyuncuların hepsi çok yetenekli ve çok tecrübeli. Ben de kendimi bu yüzden çok şanslı hissediyorum. Bana çok şey kattılar.
Güzel hocam, burada bir toplanıp konuşalım ya maç öncesi.
Abi işte ben onu nasıl yapalım bilmiyorum.
S M B yapalım böyle. Tamam gelsinler işte herkes.
Benim bir motivasyon talk'um var da.
Ee?
Metin.
Melih.
Ezberleyecektin abi bu zamana kadar. Abi sabah yazdık.
Konuşalım çok toplanıp.
Zorlukları şu şekilde. Yani herkesin bir tecrübesi ve oynamışlığı olduğu için daha önce başka takımlarda biraz eski alışkanlıklar olabiliyor. Çünkü hepsi oynadıkları takımlarda hep kendini en önde gösteren oyunculardı. E buraya geldiğinde böyle bir ekstra performansa gerek duymuyorlar aslında. Herkes kendi görevini yaptığında biz çok rahat bir şekilde rakibi domine edebiliyoruz.
Yeni kurulan bir takım olarak geldiğimiz nokta muazzam. Yani çok üst düzey, bayağı önde bu konuda.
Gelen chart'a göre e, aslında birazcık korkularım vardı çünkü iletişimimiz tam olarak yerinde değildi. Ama garip bir şekilde antrenmanlarımız hep iyi bir şekilde gidiyordu ve biz hani normal böyle koşan takımlar yerine biraz daha bir şeyler yani defaultlaştırıp e, deneyen takımdık. O yüzden bu antrenmanların sonucunda ben inanıyordum. Rakipler bence güçlü geldi. F P X ve G iki ile oynadık. Sonrasında Agent'le oynadık. Ama G iki'yi yenmemiz yeterliydi Berlin biletini almak için. Takıma inanıyordum. Uyumumuz iyiydi. İletişimimizi en yüksek seviyeye çıkardığımızı düşünüyordum. Sadece maçlarda ama. O resmi maçlarda. Ee, onun dışında yine kopukluklar oluyor. Bu şekilde inanıyordum takıma.
Yap lan konuşmayı. Veriyorum konuşmayı.
Hadi devam, başla.
Abi!
Motivasyon konuşmasını yapıyorum.
Abi ilk takıma geldiğimde yirmi günde şampiyon olacağınıza inanıyordum. Yani tamamıyla size güvenim tamdı.
Ben ilk girdim dedim ki şampiyonuz.
Dur konuşsun Batu, dur.
Şimdi sırada F X maçı var. Bunda da inancım tam. İletişimimiz, sinerjimiz tamamıyla kulağımız Melih'te.
Tabii ki de. Kulağımız hep Melih'te.
Batu'yu asla unutmuyoruz abi. Batu'nun kollarına önem veriyoruz.
Evet.
Ve ikili oyunlarda kesinlikle iletişimi kesmiyorsunuz.
Evet.
Beyler.
Sen bak ne, sonuç ne olursa olsun gerçekten söylüyorum. Kimsenin morali düşmesin.
Evet.
iki sıfır da yene, yenebiliriz, iki sıfır da yenilebiliriz.
Yarın Lower'ımız var.
Hiçbir önemi yok. Maç galiba başlıyor şu anda.
Beyler.
Herkes
Başlamadı, biri ta- tahta attı.
Kim attı?
Evet.
Bakın önde, önde de başlayabiliriz, geride de başlayabiliriz.
Bizi
Düşmek yok. Düşmek yok boys.
iyi çalıştık.
Haydi güveniyorum hepinize. Batu. Hadi Eren.
Ben de.
Hadi oğlum.
Çak baba.
Hadi boys.
diyorsun.
Hadi emekler boşa gitmesin.
Gel. Gel.
Kendinizi verin.
Gel.
TURKO.
Hadi, hadi.
Ver kendini hadi oğlum.
Ver Berlin altını, ver Berlin altını.
Let's go.
Hadi.
Yani ikinci olmayı düşünmüyorduk ama Berlin'e tabii Berlin'e gitmeyi düşünüyorduk ama bu kadar iyi olacağımızı ilk başta düşünmedik ama bir anda turnuva içinde yükseldik. İletişimimiz çok arttı. Ee, oyun oynayışımız, yaptığımız taktikler falan turnuva içinde gelişti ve daha iyi oldu. Bu da bizi ikinci yaptı. Birinci de olabilirdik ama olmadı.
Yani turnuva öncesi E M A'dan bahsediyoruz. E M A'da eve geçtiğimiz için gerçekten hiç ara vermeden çalıştırdım. Hiç ara vermediler yani evlerine bile gidemedi. Melih biliyorsunuz evli, o bile evine gitmedi. Hiç off vermedik. Ama gerçekten bunun da karşılığını aldığımızı düşünüyorum.
Aslında yaklaşık bir haftamız var. Ee, uzun bir süreçten geçtik. İki buçuk üç ay boyunca devamlı e, çalıştık. Hiç çok az yani hastalık durumunda sadece bir aramız oldu. Ve benim düğünümden dolayı bir ara oldu. Onun dışında hani e, keyfi dinlenmek için, rahatlamak için herhangi bir ara vermemiştik. Ve bunu Berlin'i kazandıktan sonra ilk defa verdik.
Ondan sonra Berlin'e gitme hakkını kazandığımızda o hype'la dedik ki bir Avrupa şampiyonluğu yakışır bize. Herkes bir gaz aldı orada.
Gel A'ya, biz seni bırakacağız, B'yi kalabalık oynayacağız, tamam mı?
Geliyoruz Berlin.
EMEA elemesine başlamadan önce buraya Gaming House'a geldiğimiz süreçte ilk bir hafta zorlu geçti ama ondan sonrasında BERLİN'E GİDECEĞİMİZİ BİLİYORDUK. Yani ben öyle biliyordum. Yani öyle düşünüyordum daha doğrusu. Ondan sonra final oynadık. Bence muazzam. Çok güzel bir duygu. beş senelik de hayalimdi Avrupa turnuvasında oynamak. LAN'da. Onu da başarmış oldum.
Ulti attım rampa. Eyvah altı.
Hemen altın. C T.
Öldü. C T. C T atlıyorum.
C T.
Alt üst çıkabiliriz. Geldim yanına. Koruyorum seni.
Çıktı.
Tamam. Sağa doğru geçmiş olabilir.
Allah'ım lütfen ya, ver şunu bize.
Sağda sağda sağ sağ.
Sola gelebilir bir daha, hemen sola gelebilir.
Sağda sağda. Görmedin sanıyor.
Oyna sen.
Görmedin sanıyor.
Ne?
Gambit maçında adamlar yani Split'i yenmemiz lazımdı ilk başta on üç on bir kaybettiğimiz maçta ama adamlar bizim oynayış tarzımızı ben bence bildiği için yani mid'e gittiğimizde adamlar hep beni vurmaya counter setup üretti ve vurdu adamlar beni ve kazandılar yani. Çok kötü de oynadım o maçta. Ama adamlar beni counterladı yani. Yapacak bir şey yok. İletişimimiz de kötüydü o maç. Yani kötü gündü. Takım olarak hepimiz kötüydük.
Peki e,
Yapacak bir şey yok. Daha iyi olabilirdi ama.
Herkes bir gaza aldı orada. Sonuç işte kötü oldu hiçbir falan.
kötü oldu mu gerçekten? Yani e, sonuçta yeni kurulan bir takım ama Avrupa ikincisi olduk. Yani tabii ki tabii ki üzüldük.
Tabii.
E, şampiyon olmak istiyorduk ama kötü bir sonuç mu?
Kötü sonuç şu şekilde kötü bir sonuç. Ee, nasıl söyleyeyim onu? Herkesin içinde Avrupa şampiyonu olmak vardı bence. Gerçi benim için de çok fazla vardı. Olamadığım için üzüldüm. Yenilmenin de bir sevinci oldu. Şu şekilde oldu. Sonuçta kırk günlük bir takımız ya da altmış günlük bir takımız. Ee, eğer finalde biz o kaybı almasaydık Berlin'e gittiğimizde daha büyük bir tokat yiyip erkenden dönebilirdik. Bence bu bizi ayılttı. Onun için biraz sevinç duyuyorum. Tamamen üzülmedim yani.
Yani son oynadığımız Grand Final'da e, kendi oyunumuzu oynayamadığımız için yenildiğimizi düşünüyorum. Yani kendi oyunumuzu oynayabilsek, o iletişim tutsaydı yine çok rahat diğer serilerde olduğu gibi kazanacağımızı düşünüyordum.
Gambit yaklaşık altı beş aydır, yedi aydır çok beraber oynayan bir takım. Her konuda her şeyi fixlemişler. İlk harita yendik, güzeldi ama sonrasında onlar kontrol etmeyi sağladı her şeyi. O yüzden tebrik ediyorum onları buradan. Onların hakkı oldu. Biz kötü oynadık çünkü. Bu bizim için çok büyük başarı. Final oynayarak gittik. Oraya Berlin'e gideceğimiz zaman bir final, Avrupa'nın finali, finalisti olarak gideceğiz. Normal bir iki, iki maç kazanarak gitmiş olmayacağız. Final oynayarak gitmiş olacağız. Bunun da özgüveni var hepimizde.
Kaç kaç maç?
Başlıyoruz.
Go man, go. Nito.
Eren.
Are you ready?
Kullanacaksan sana vereceğim.
Vurdunuz gittik.
Sen kullan.
Ben çok, beni çok etkilemez. Sen vuran oyuncusun.
Beni de etkilemez ki, ben de öylesine.
Başka var mı Nito?
Bir tane bulabildim abi. Diğerleri nerede hiç bilmiyorum.
Batu'nun masasında iki tane oluyor bakın.
Girmeden oraya.
Gel ikimiz kullanak, ben ısıtayım seni.
Nito maçından sonra Acend maçından önce bizlerle alakalı bir Ankara yolculuğumuz oldu.
<laughs> Benim hiç güzel değildi abi.
Güzel, çok güzel bir yolculuktu. Biraz anlat bakayım neler oldu yolculukta.
Kral altı saat gidiş, altı saat dönüş. Böyle bir servis aracı yok.
Şundan bir farkı yok. Masa bu, koltuk da bu. Bundan bir farkı yok. Gittiğimizden beri kaç? altı gün oluyor mu gideli?
Oldu sanırım.
altı gündür belim hala ağrıyor. Gerçekten. En son hastaneye gideceğim artık, yeter yani.
Peki abi son öğrendiğimiz bilgiyi de paylaşabilir misin?
Evet. Biz Ankara'ya gidiyoruz. <laughs> Vize almak için. İstanbul V I P yerinde boşluk var. Boşu boşuna on üç saat yol çekiyoruz. altı aydır, altı gündür acı çekiyorum burada.
Geçmiş olsun abi.
Yazık yani.
Nice boy.
Helal lan.
Gel.
Oğlum benim. Bende de bir maç kaldı. Yüzünü güldür.
Evet, o. Tık indi.
Böyle bir şey olamaz yalnız.
Ne abi?
Böyle bir skor olamaz.
Nazar, nazar değmesin.
Allah nazarlardan saklasın.
Dur dur,
Nazar değmesin.
Psikolojimi bozdunuz yani.
Bir maç lan Berlin'e.
Psikolojimiz bozuk.
Hani one match. Uh, one map.
F P X maçında ilk harita yendiğimizde, ikinci haritaya geçtiğimizde Split'te her şey güzel gidiyordu. Ama sonradan T R sunucuları çöktü.
Öldü. Flash atıyorum, bekle.
At üstünü. Düştü, düştü Batu düştü.
Düştü.
Eksi seksen. Oyun
Ya! Ya! Yapma ya!
Aldım, el gitti. ona sekiz oğlum, bitmişti maç. Biz bir yandan maçı oynamak istiyoruz. İşte bir an önce başlatalım, oynayalım. Hani ertesi güne aktarmak istemiyoruz olayı. Çünkü öndeyiz her konuda. Bir gün onun ara vermek istemedik açıkçası. Ama verdiğimizde de bir şey olmadı. Sabah kalktığımız gibi hepimiz tam takır kazanmaya çıktık ve kazandık.
Beraber oynayalım.
Görmedin Oyna sanıyor. Görmedin sanıyor.
Bravo beyler.
Bence en önemli galibiyetlerden biri o diye düşünüyorum. O ertesi günkü galibiyet çok önemliydi. Round vermedik gibi, seri vermedik gibi bir şey oldu. Bence güzel duygu. Baya çok yani sevinmiştik burada.
Çıkamazlar bu yayınlara.
Bana kontak çocuk atabilirsin sağda.
Tamam tamam öyle yapacağım.
Çıkamazlar bu yayınlara.
Aynen aynen. Valorant'ta kontakta sıkıntı yok.
Körüm, saklandım.
Vur onu.
Vuramadım.
Vur.
Ne?
Heretics'e transfer olduğum zaman da benim için ilk bir tecrübeydi. Ayrıyeten İngilizcem yoktu. Gittiğim takımdaki arkadaşlarım en başta Lowell inanılmaz bir, hem kişilik olarak çok iyi bir insandı. Diğerleri de aynı şekilde. Ama o zaman bizim in-game leader'ımız olmak istemişti. Ve onun diğer oyun zamanında üst seviyede oynadığı için ve onun yanında oynadığı in-game leader'lar zaten çok, çok tecrübeli oyuncular. Ee, onun davranışı, onun bana oyunu öğretişi, tecrübelerini aktarışı e, çok yüksek seviyedeydi ve her zaman motive ediyordu. Hep yani biz yenilsek de yensek de hani böyle bir kaos durumunda olsak da hiç zaman fark etmeksizin gece, sabah her zaman yemek arasında devamlı motive eden bir oyuncu. Tamamen ondan gördüğümü aslında kendi takımıma yansıtıyorum yani. Yani Avrupa'da gördüğümü buraya yansıtmaya çalışıyorum.
Fokus oğlum, fokus.
Let's go.
Kimse düşmesin. Bitireceğiz biz. Berlin'e gidiyoruz. Huu, Berlin.
Berlin'den bahsedebilir misin? Şimdi ne hedeflerle gidiyorsunuz? Yine biz şampiyon olacağız mı diyorsunuz?
Tabii ki de. Şampiyon olmak için gidiyoruz oraya zaten. Grup, en güçlü grup bence bizde. Yine Argent'le karşı karşıyayız. İnşallah Starks'o tekrar t-back yapar. <laughs> Nasıl bakalım, şampiyon olmak için gidiyoruz oraya.
Orp alıyor.
Flash'ım var, ben de atıyorum. Ben de atıyorum Turko. Kör kör. Geldim geldim yanına.
Turko wall atmış.
Bol atan öldü.
Berlin!
Berlin!
Berlin! Çak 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 çak.
Oğlum hangi yeme çıkıyor bunlar?
Let's go.
Gambit maçında iletişim konusunda yaptığımız hatayı ve hype'ı kaybetmeden eee, üstüne koyup Berlin'de daha, da, yani daha iyi oynayabileceğimizi biliyoruz. Bunu yaparsak e, hem gruptan çıkabileceğimizi hem de e, finale kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. E, bu bir hafta bir hafta boyunca Berlin'e gidene kadar yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunlar tabii ki de taktiksel kısımda. Ve birazcık üstüne oyunumuzun eklememiz gerekiyor.
Ya Berlin'de her şey olabilir. Yani şampiyon bile olabiliriz, öyle diyeyim. Her şey olabilir. Ee, Berlin'de rakipleri tabii izleyeceğiz. Herkes bir fikri olacak az çok. Ama ana hedef kendi oyunumuzu oynamak, en iyi şekilde oynamak. Yani kendi oyunumuzu en iyi şekilde oynarsak büyük ihtimal bir başarı yapacağız.
Berlin beklentilerim, rakiplerim, Ascent çok güçlü bir rakip. Uzun süredir yenilmiyordu. Biz yendik. Bunun aynısını tekrar yapabilir miyiz Berlin'de? Yaparız. Onlar yenebilir bizi? Yenebilir. Vision Strike var. Onlar da çok taktiksel ve stratejik olarak güzel oynuyorlar oyunu.
Ama daha önce gelememişlerdi geçen İzlanda'ya. Pek bir şey diyemiyorum onlar hakkında. Ama normalde onların maçlarını izlediğimiz zaman onların kendi bölgesine göre en iyi takımlardan bir ile iki arasında koyuluyor. Paper Rex hakkında da şu an analizlerin başındayız. Henüz bir şey söyleyemiyorum. Berlin'de, Berlin sonrası daha net bir şey söyleyebilirim. Orada da bu kadar başarılı olabiliriz çünkü yani sonuçta yine aynı seyirci olmadığı sürece Gaming House'daki oradaki stage hemen hemen aynı hava. Seyirci olursa farklı şeyler söylenebilirdi ama seyirci olmayacak diye biliyorum. Onun için, onun dışında da aynı geçer diye düşünüyorum. Yan yana alıştık oynamaya.
Short'a flash'ım var. Attım flash.
Ultim var. Ultimiz var. Gece ultimiz var.
Çıkamam ben.
Smoke'a gireceğim, smoke'a gireceğim.
Smoke bekle orada. Attım. Heaven çıkalım, Heaven.
Adamlar alsaydı mı?
Çok dert atıyor.
Evet.
Sağa yakın adam.
Vurdu beni. Turko kaldırsın. Molotov dedim lan.
üç kişi üç.
Sol üç. Yiyecek yiyecek.
Öbürü yakalanmadı.
Main'dedir herhalde.
Otur.
Plant'e attım smoke.
Adamım benim be.
E M E A sürecinde kendi eksikliklerimizi biraz keşfettik. Yani gördük. Bunları hızlı bir şekilde onarıp, halledip Berlin'e çok daha hazır bir şekilde gitmek istiyoruz. Kısa bir süremiz var. Ama çok büyük de problemlerimiz yok. Basit şeyler var. Bunlar hallolduğu sürece biz Berlin'de de yine kafaya oynarız diye düşünüyorum.
Aklımda bir maç yok.
Şey sor, Sage dışı başka hero oynayacağım mı falan diyorsun.
Keşke ya, sıkıldım, bir buçuk yıldır SAGE oynuyorum ya harbiden.
Tamam, burayı koyarsın. <laughs> Aynen bu şekilde.
Off the record olarak bir şey koyalım.